Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire videosu çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi diğer yanlış oynayalım arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi oynayacağız. Yanlış oynayacağız ve başladı hemen. Siz de abone ve like atmayı unutmayın yandan arkadaşlar. Eğer arkadaşlar bu videoya eğer 10 abonede kuzenimle bir video çekeceğim arkadaşlar. Vs atacağız ama ben tek bundan ikisini alırım ya. Bunu da aldık. Bunu da alır mıyız? Alırız. Bunlar bot ya. Botlar gelmiş. Bu videonun devamı gelsin mi arkadaşlar, yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, aldık bunu. Bir aldım. Evet arkadaşlar, şimdi Groza geçti. MP5 seçtim sonunda. Şimdi onu değiştirdi, AKM seçti. Aşağıdan videomuzu dediğim gibi. Ya oğlum ya. Ne oldu ya? Bug'a girdi arkadaşlar. Takılı aldı bir de. Telefon elimden düştü ya. Telefon elimden düştü arkadaşlar, onun için. Şimdi şu bombayı atalım. Attık. Şimdi nerede olduğunu ya? Orada gördüm. Ya yanlışlıkla yandan vurdum. Kimsin sok? Arkadaşlar bu videonun devamlı gelmesi için abone ve like atmayı unutmayın. Şimdi bundan sonra Edge kasacağız arkadaşlar. Bayman bir silah seçti. AVM seçtim ya. Burada böyle işaret almak için değil de AVM ile güzel oynadığım için.
İşte bu var ya. Yapamadım ya. 4-1 yeniliyorum. Aslında denebiliyordum abi. Şunu da çağıralım. Şimdi arkadaşlar neden hiç konuşmuyorsunuz derseniz böyle arkadaş hiç konuşasım yok ya. Ne diyeceğim şu ara benim arkadaşım olsa. Şunun ikisi. Şimdi bir iç oynayalım. Şunu çağırsam mı? Dur şunu bir çağırayım. Şu an çevrim dışıymış. Şunu çağıralım. Şunu açalım. Zaten hiçbir şey. Aha geldi. Şimdi şurada bir bakalım. Karakterimiz böyle işte. Şimdi buraya bakalım arkadaşlar. Böyle. Şuraya bak arkadaşlar. Şöyle şeyler var. Burada da böyle şeyler var. Burada da böyle şeyler var. Burada da böyle şeyler var. Şimdi oradan da bunlardan var. Ayakkabılarda bunlar var. Yerlerde bunlar var. Başladı. Fırtına mı ne diyor ya? 6 dakika olmuş.
Arkadaşlar lütfen arkadaşlar şu an 100 abone miyiz? 10 abone kuzenimle Miran'la bu oyunda vs atacağız Free Fire'da. Free Fire çok iyi oyun arkadaşlar vallahi ya. Yükleyin, sevin, yukarıya atlatırsınız. Gidiyoruz. Adam var. Adam var ulan, adam var. Lan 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 lan. Ya o adama vurana kadar o. Benim bitti orada ya. Bak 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 bak, havalara girme. İki kişi kaldı, alırız. Dur şunu öldüreyim. O adamsın. Güzel oynuyoruz arkadaşlar. Benimle vs atmak isteyenler de arkadaşlar yorumlara yazabilir. Ha bu ben öldürdü. Öldür de intikam al. Adamsın. Başladık. Şimdi 1400 lira parayı ne alacağız arkadaşlar? Şimdi ne alalım? Para var. Pardon arkadaşlar. Pardon, çok pardon. Biraz kötü oldu. Ne kasıyor ya? Baksana şuna. Lan oğlum. Şuradan dondu telefon. Aha. Abi böcek. Öldür onu. Ya da kılıç. Şunu şuraya. Şunu nereye koyayım ya? Burada kalsın. Dokuz dakika. Şimdi hangi silah alalım? UMP, UMP. Güzeldir bu silah. Abi böcek. Abi ben eğlenirim ya. Benimle vs atmak için item x nokta ölüm. Hepsi büyük. Bana istek atın, ben zaten kabul ederim. Bir de yorumlara yazın arkadaşlar. Neyse, vs atmak isteyen yoksa gelin. Bana bot diyenler de gelsin bir vs atalım.
Böyle bot mod diyorlar da. Ya of, kasıyor telefon ya. Kaldırıyor kaldırıyor, gelin ya. Miço diye bir satılmış. 1 vs 2 at, helal olsun. Şimdi müthiş silahımı alacak. Bu 1 vs 2 atamaz ya. Bana göre atamaz. At, helal olsun. O helal. Ya. Ya of, benim silahları almış ya. Silahlara bak. Bunlar 3 benim silahım var ya. MP5 çok iyi silah. Buraya gittikten sonra yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Bir de yalnız kurt oynayan videomuzun sonuna gelelim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle. Futbola ilgisi falan olanlar da yorumlara yazabilir. Ben Galatasaraylıyım. Merak edenler. Galatasaray bu sene de şampiyon oldu. Şuraya gidelim. Şuraya gidelim mi arkadaşlar? Bir dakika. Oo. Bak bak, kasıyor arkadaşlar telefon ya. Ya of, telefon kasıyor, orada olduğunu da bilmiyordum. Telefon kasmasın. Buz koy, buz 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 buz. O beni öldürdüydü. Adam. Telefon kasmıyor, benimki kasıyor ya, dur. Şu ayarlardan şunu bir az yapayım, çok kasmasın. Kastıkları. En normal bir şey değil mi?
Oo, 4'te 4. 4'te 4. 2009 var arkadaşlar. Evet, şunu alayım.
Resources here.
Ne bıraktınız alayım şunu. Ama 94 güzel oynarım. İfade mi var sende ya?